Merhaba sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinden yeni ve harika görüntüler geldi. Sosyal medyada göz alıcı görüntüler paylaşan çifte kumrularımız Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in bir önceki videomuzda aşk fotoğrafını sizlere sunmuştuk. Çiftin muhteşem görüntüsü göz alıcı bu paylaşımı denizde öpüşme görüntüsü gündem oldu. İlişkilerini inkar eden ikili sosyal medyada böyle paylaşımlarıyla göz önüne çıktılar. Oyuncudan gelen yepyeni paylaşım ve yepyeni görüntüler her zamanki gibi yine sizlere özel kanalımda olacak. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.